Esselamu Aleyküm değerli müminler. Uzun bir aradan sonra yine bir soru cevap videosu ile karşınızdayım. Kaporalı alışveriş yapmak, müşteri caydığı takdirde kaparayı yakmak caiz midir? Müşterinin akitten cayması durumunda verdiği kaporanın yanması şartıyla yapılan akdi fakihlerin çoğu caiz görmemişlerdir. Çünkü onlara göre bu tür bir akit fasit bir şart ve belirsizlik içermekte, ayrıca haksız kazanca sebep olmaktadır. Bu sebeple akdin sona ermesi halinde satıcı kaporayı müşteriye iade etmelidir. Bir diğer soru, kedi ve köpek satışı caiz midir? Kedi alım satımının caiz olduğuna dair dört mezhepte olumlu bakmıştır. Fakat köpek alım satımının caiz olmasında ihtilaf etmişlerdir. Hanefi mezhebine göre bekçi, avcı, narkotik tespiti yapan ve benzeri köpeklerin satışını caiz görmüşlerdir. Ancak bunların dışındakilerin alım satımı caiz değildir. Bir diğer soru, vadeli satış ve vadeye göre farklı fiyat seçenekleri caiz midir? Vadeli satış caizdir. Bir malın taksit sayısına göre farklı fiyatlarla satışa sunulması caizdir. Mesela bir mal peşin fiyatı on T L, altı ay vadeli fiyatı on iki buçuk T L, bir yıl vadeli fiyatı da on beş T L olmak üzere değişik fiyat seçenekleriyle satışa sunulsa, müşteri de bu seçeneklerden birini tercih edip kabul etse yapılan bu alışveriş caiz olur. Zira akit esnasında malın fiyatı ve vadesi taraflarca kesin olarak belirlenmiş olmaktadır. Ancak alıcı seçeneklerden birisini seçip kabul etmeden ileride belirlemek üzere tamam aldım der ve bu şekilde birbirlerinden ayrılırlarsa akitte fiyat belirlenmediği için bu satış fasit olur. Vadeli satışın caiz olması için şu şartlara riayet zorunludur. bir. Satılan mal mevcut ve belli olmalıdır. iki. Satış bedelinin belirli olması gerekir. üç. Vade ve taksitler belirli olmalıdır. <clears throat> Bir diğer soru, caiz olmayan ve fasit olan alışverişler nelerdir? bir. Kişinin muhtaç birine bir malı vadeli olarak ödemesi üzere yüz elli T L'ye satıp peşin olarak yüz T L'ye geri alması şeklinde yapılan alışveriş, satıcının müşteriye şu eşyayı sana nakit olarak on T L'ye bir sene vadeli olarak on beş T L'ye sattım demesi, müşterinin de fiyatlardan birini tayin etmeden malı satın aldığını bildirmesidir. Bir kişi bir başkasına falan kişi bana evini satarsa ben de sana evimi bin T L'ye sattım diyerek yapılan akit risk içerdiğinden dolayı caiz değildir. Satılan mal ya da fiyat belirlenmeden yapılan akitler Bir diğer soru, tüccarın kazancının bereketlenmesinin yolları nelerdir? Mal satın aldığında kötülemeyecek, sattığında övmeyecek, malın kusurunu gizlemeyecek, yemin etmeyecek. Yemin Allah Celle Celaluhu tarafından takdir edilen rızkı arttıram, arttırmayacağı gibi kazancın bereketini de giderir. Ayrıca esnaf esnasında reka, ayrıca esnaf arasında rekabet fikrinin doğmasına, malda kalite düşüklüğüne, kanaatin azalmasına ve Müslümanlar arasında düşmanlık fikrinin türeyip yayılmasına sebep olur.